Ben öldüğüne inanmadım. Cenazeni getirdiler ama yine de inanmadım. İçimde bir ses, bir soluk vardı o ölmedi diye. Ama o soluk sende yokmuş. O kalp sende atmamış.
Bak biraz siyah, siyahtan aldım.
Sana dedim.
Ne yaptım?
Gitme dedim.
Yeşili koyu yeşil yaptım.
Arama dedim. Sorma dedim.
Anladın mı?
Sen de kandırdın beni.
Evet.
Sen de.
Git buradan. Git buradan bak. Ne anlatırsan anlat. Ne söylersen söyle. Benim içimdeki öfke hiçbir zaman dinmeyecek. İçimin yarısı hiçbir zaman seni affetmeyecek. Git buradan.
Nasıl?
İyi güzel.
Şimdi maviyi koyulaştıralım. Biraz siyahtan al. Okyanus mavisi olsun istiyoruz çünkü. Bak okyanus mavisi oldu siyahtan olunca. Gördün mü? Bak okyanus mavisi oldu. Biraz siyah, biraz koyu mavi.
Şeyde gibi konuş. Sana ders anlatıyormuş gibi.
Hmm. Yani ee, okyanus çok koyu mavi, çok derin olduğu için. O yüzden biraz siyah karıştırdım ki okyanus mavisine benzesin. Bazı yerleri daha koyu yapacağım. Çünkü karalardan uzak orta kısımlar daha koyu mavi, çünkü daha derin. Bu şekilde.
Ana şuradaki kahverengim silinmiş. Neyse.
Onu ben yaptım. Ada şeklinde olsun istedim.
Ama şimdi diyecekler ki e, bunu dünyayı satın aldı. Oraya taktı.
<laughs>
Senin çizimin bayağı iyiymiş bu arada.
Teşekkür ederim tatlım. Teveccühünüz. Evet, kenarları biraz açalım. Hareket katmış olacağız hem böylelikle.
İnşallah arkadaki televizyondaki şarkıdan telif yemem.
<laughs> Türkülerimiz.
Ondan sonra biraz açık mavi al- almak istiyorum.
<laughs> O kadar hızlı sokup çıkardın ki <laughs> ben bile anlamadım.
Hareketlilik. Evet. Hatta biraz kara parçası da alırsa daha hoş olur. Daha doğal bir, biliyorsun kara parçaları girintili çıkıntılı oluyor. Daha doğal bir geçiş oluşur böylelikle. Girift şeklinde birbirinin içine geçmiş olur. Şimdi okyanus mavimizden alabiliriz. Yani birkaç ana renk olması yeterli. Her rengi kendin oluşturabilirsin. Bunu da deneye, deneyerek, deneme yanılma yöntemiyle öğrenirsin. Çok fazla izleyip gözlemlemen gerekiyor bunun için. Yani mesela bir deniz belgeseli izliyorsun ya da dünya ile ilgili bir belgesel izliyorsun. Oradaki figürlere dikkat etmen yeterli. Mesela bir haritanın resmine bakıyorsun. Ya da dünya ile ilgili üç boyutlu resimler ya da üç boyutlu projeler, tasarımlar görüyoruz bazen. Onları yakından izlersen bir zaman sonra otomatik olarak o görsel beynine işliyor. Projeye dökerken de tık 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 yapıyorsun kendiliğinden. Bu şekilde.
Abone ol, like at, bildirimleri aç, yorum yaz.